Bir tanesi diyor ki efendim bu itiraz eden arkadaşlardan, ben bunlardan böyle bir, bunlar hakkında “Ben hocayım, böyle bir ayet rastlamadım”. Şimdi ben bu ayetleri hem onun malum kulağına sokacağım, inşallah inkardan vazgeçecek. Tathir Ayeti, Yüce Allah ancak ve ancak siz Ehl-i Beyt'ten her türlü pisliği gidermek ve sizi tertemiz yapmak ister. Ehl-i Beyt kim arkadaşlar? Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Hz. Fatıma, İmam Ali, İmam Hasan, İmam Hüseyin'dir. Bu 5 kişidir. İşte bazen yok buna şunlar da girer diyenler varsa da ayetlere ve hadislere bu ifadeler tamamen terstir. Meveddet Ayeti de ki, ben bu peygamberliğimi tebliğe karşılık sizden yakınlarıma sevgiden başka hiçbir ücret istemiyorum. Yani Allah'ın burada muradı bizim sadece Ehl-i Beyt'i kabul etmek değil, onu sevmektir. İmam-ı Şafii Hazretleri buyuruyor ki bu ayeti kerimeye göre Ehl-i Beyt'i sevmek farzdır. Kim sana gelen ilimden sonra seninle tartışmaya girerse de ki, gelin oğullarımızı ve oğullarınızı, kadınlarımızı ve kadınlarınızı, kendimizi ve kendinizi çağıralım ve sonra da dua edelim de Allah'ın laneti yalancıların üzerine olsun. Oğullarımızla oğullarınız, yani kendimizle kendiniz kim? Peygamberimizle İmam Ali. Resulullah'ın hadislere göre nefsinde 7 mertebede İmam Ali diyor benimle eşittir İmam Ali için. Ve İmam Ali de en fazla sevdiğidir. Hicrette malum sahabeyi topladı, hepsini birbirine kardeş arkadaş yaptı. İmam Ali dedi ki ya Resulallah, benim kimsem yok mu? Ali ben sana yetmez miyim? Ben senin kardeşinim buyuruyor.
Artı oğullarımız da oğullarınız malum, oğulları Hazreti Hasan ve Hüseyin, kadınlarımız ve kadınlarınız, kadınlardan da murat Hazreti Fatıma'dır. Şimdi Ehl-i Beyt konusunda Müslüm hocamın ifadesi, Hazreti Fatıma diyor, İmam Ali'den de öncedir. O hoca olduğu için eyvallah diyoruz. Sevgili arkadaşlar, bunlar kainatın hakikaten direkleridir. Kim bu direklere sarılırsa hidayettedir. Zaten Allah Resulü, ben size iki şey emanet ediyorum. Birisi Allah'ın kitabı Kur'an, diğeri Ehl-i Beyt'im, itretimdir. Yani bunlar, bu 5 kişiyi, bunları bırakıyorum ben size diyor. Artı kim Ehl-i Beyt'in gemisi Nuh'un gemisi gibidir. Buna binen hidayettedir, binmeyen helak olur diyor.